Taban fiyatının çok üzerinde. Fiyatlar çok çok iyi. Ayçiçeğinde birazcık verimde kuraklık nedeniyle düşüktü ama orada da fiyat iyiydi. Ama çeltikte Allah'a çok şükür verim de çok iyi. Salada yeni karpuzda da birkaç yerde çok sıcağa bağlı hafif sıkıntılar var ama Edirne'nin kuzeyinde olsun, Sultanköy civarında olsun en ufak bir sıkıntı yok. Dünya standartlarında, yani dünyanın en yüksek verim alan ülkelerinden bir tanesi. Yani tonun üzerinde verimler var. Üreticilerimize hayırlı bereketli olmasını diliyorum. Fiyat da iyi, yani çiftçimizin, biliyorsunuz burası tarım bölgesi tabii Edirne. Tarım olmadan olmuyor. Bizi mutlu etti. İnşallah en yakın zamanda hasat başlayınca yine bölgeye gideceğiz.
Esnafla ilgili yeniden bir düzenlemeler yapılacak mı ya da yeni bir şeyler yapılacak mı?
Hı. Yani ihtiyaç oldukça tabii bunları gündeme getiriyor muyuz? Getiriyoruz. Kimseyi mağdur etmedik biliyorsunuz, krediler verdik. 37 milyonun üzerinde Edirne'ye yardım yaptık.
Hı hı.
Ama yine çiftçimize de kolaylıklar sağlıyoruz. Tüm üreticilerimize biz her zaman söylüyoruz. Çarklar hiçbir zaman durmaması gerekiyor tabii. Üretmeye devam etmeliyiz. İnşallah pandemi de tabii dünyayı kasıp kavuran bir pandemi var. Türkiye Allah'a çok şükür çok iyi yönetti bu süreci. Biz işte hastane yapıyoruz bu süreçte. Uzunköprü Devlet Hastanemi'zin ihalesini yaptık biliyorsunuz sağlıkta.
Hı hı.
Ve açta açıkta kimseyi bırakmama adına esnafımıza da ihtiyaç duyuldukça gerekli önlemler alınacak, gerekli paketler açıklanacaktır.